İki basamaklı A B ve B A doğal sayıları için olduğuna göre A B sayısının alabileceği en büyük değer kaçtır? B A ve A B sayılarını çözümleyelim. yedi çarpı on B artı A eşittir dört çarpı on A artı B. yediyi ve dördü dağıttığımızda yetmiş B artı yedi A eşittir kırk A artı dört B. A'ları ve B'leri eşitliğin farklı taraflarına alırsak otuz üç A eşittir altmış altı B olur. Her iki tarafı otuz üç ile de böldüğümüzde iki B eşittir A olur. O halde A ve B rakamlarının alabileceği değerler B'ye bir verdiğimizde A iki olur. iki verdiğimizde dört, üç verdiğimizde altı ve dört verdiğimizde sekiz olur. O halde A B sayısının alabileceği en büyük değer için A'yı sekiz, B'nin de dört olduğu değerleri alırsak seksen dört en büyük değer olur. üç basamaklı A B C ve D E F doğal sayılarının toplamı dokuz yüz otuz bir'dir. Olduğuna göre A artı F toplamının değeri kaçtır? Birinci eşitliğe bakalım. on çarpı B artı C eşit elli dört olmuş. Bu eşitliği sağlayan B ve C rakamları beş ile dört olur. on çarpı beş elli, dört daha elli dört olur. Benzer şekilde ikinci eşitliği sağlayan D ve E rakamları da iki ile yedi olur. yirmi artı yediden yirmi yedi. A B C ve D E F'nin toplamı dokuz yüz otuz bir'di. B'yi beş, C'yi dört olarak bulduk. D'yi iki, E'yi de yedi olarak. Sayılarımızı alt alta yazalım. A, beş, dört ve iki, yedi, F. Bunların toplamı dokuz yüz otuz bir'miş. dört ile F'yi topladığımızda buraya bir yazabilmemiz için F'nin yedi olması gerekiyor. dört artı yedi on bir, elde var bir. beş yedi daha on iki, elde var bir. Dolayısıyla on üç doğru. Buraya geldik. Şu an elde var bir olduğunu unutmayalım. O halde burası iki olduğuna göre A'nın da altı olması gerekiyor ki altı artı iki sekiz, elde var bir ile birlikte dokuz olsun. Böylece A'nın altı, F'nin de yedi olduğunu elde etmiş olduk. O halde toplam on üç olur. A, B, C ve D sıfırdan farklı birer rakam ve A, B, C, D dört basamaklı bir doğal sayı olmak üzere sembolleri kullanılarak eşitlikleri tanımlanıyor. Olduğuna göre E artı F toplamı kaçtır? İlk olarak bu sayıya bakalım. Sağa doğru ok olduğunda birinci eşitliği kullanacağız. A, B, C, D sayısının D, B, C, A şeklinde yazıldığını görüyoruz. O halde E üç iki beş sayımızda A yerinde E var. B yerinde üç, C yerinde iki ve D yerinde beşi görüyoruz. O halde sayının yeni ifadesi beş, üç, iki E dört basamaklı sayısı oldu. dört, beş, altı F'ye bakalım. Sola doğru ok var. İkinciyi kullanacağız. dört, beş, altı F, A yerinde dört, B yerinde beş, C yerinde altı ve D yerinde F'yi görüyoruz. Üçüncü sayımız çift yönlü ok. Bu da üç, sekiz, dokuz, dokuz, üç bin sekiz yüz doksan dokuz olarak verilmiş. A yerinde üç, B yerinde sekiz, C yerinde ve D yerinde dokuz görüyoruz. dokuz bin dokuz yüz seksen üç oldu. İki sayının toplamını üçüncü sayıya eşitleyelim. Sonuç dokuz bin dokuz yüz seksen üç olacak. Birler basamağına baktığımızda E ile F'nin toplamının olduğu yere üç yazıldığını görüyoruz. E ile F'nin toplamı üç olabileceği gibi on üç de olabilir. Onlar basamağına baktığımızda iki, beş daha yedi, buraya sekiz yazılmış. Demek ki yandan elde bir gelmiş. O halde E ile F'nin toplamı on üç olmuş ki elde var birden dolayı yan tarafta sekiz olmuş diyebiliriz. Diğer tarafta üç, altı daha dokuz ve beş, dört daha dokuz olduğunu, bunların da sağlandığını görebiliyoruz. A, A ve B, B iki basamaklı doğal sayılardır. Olduğuna göre bu koşula uygun kaç farklı iki basamaklı A B sayısı yazılabilir? A, A ve B, B iki basamaklı sayılarını çözümleyelim. A A'yı çözümlediğimizde on A artı A çarpı B B'yi çözümlediğimizde on B artı B eşittir bin dört yüz elli iki. O halde on bir A çarpı on bir B eşittir bin dört yüz elli iki. on bir ile on biri çarptığımızda yüz yirmi bir, yüz yirmi bir A çarpı B bin dört yüz elli iki. bin dört yüz elli ikiyi yüz yirmi bire bölelim. Bir kere yüz yirmi bir, iki yüz kırk iki içerisinde yüz yirmi bir iki kere. O halde A çarpı B on iki oldu. A ve B hangi rakamları verebiliriz? Çarpım on iki olacak. üç ile dört veya dört ile üç, iki ile altı veya altı ile iki. O halde bu koşula uygun dört tane iki basamaklı A B sayısı yazılabildiğini görüyoruz. otuz dört, kırk üç, yirmi altı ve altmış iki. A, B ve C birbirinden farklı rakamlar ve olduğuna göre işleminin sonucu kaçtır? C B ve A A iki basamaklı sayılarını çözümleyerek çıkarma işlemini yapalım. C B'yi çözümlediğimizde on C artı B eksi dedik. A A'yı çözümlediğimizde on A artı A.
Eksiği parantez içerisine içindeki terimlere dağıtalım. Eksi on a eksi a. Eksi on a'yı on c'nin yanına alalım. on c eksi on a artı b eksi a. on parantezine aldığımızda c eksi a artı b eksi a. C eksi a'nın dört olarak verildiğini görüyoruz. A eksi b üçmüş. A eksi b üç olduğuna göre b eksi a eksi üç olur. O halde on çarpı dört kırk. kırk eksi üçten çıkarma işleminin sonucu otuz yedi olur. beş çubuğu olan abaküsün bir, iki, üç, dört ve beş nolu çubukları sırasıyla doğal sayının on binler, binler, yüzler, onlar ve birler basamağını ifade etmektedir. Bu abaküsün çubuklarının her birine en fazla dokuz tane boncuk dizilerek sayılar oluşturuluyor. İstenilen çubuk boş bırakılıyor. Buna göre boş abaküse on iki boncuk dizilerek oluşturulabilen bir sayının rakamlarının çarpımı aşağıdakilerden hangisi olamaz? İlk olarak A seçeneğiyle başlayalım. on iki tane boncuğu şu şekilde dağıtalım. üç tane, üç tane, üç tane, üç tane, on iki yaptı. beşinciye de boncuk takmayalım. Bu durumda oluşan sayının rakamlarını çarptığımızda içinde bir tane sıfır olduğu için çarpma işleminin sonucu da sıfır olur. O halde A seçeneği olabilir. on sekiz için şu şekilde dağıtabiliriz on iki boncuğumuzu. altı, üç daha dokuz, bir daha on, bir daha on bir, bir daha on iki. Çarpımlarını yaptığımızda altı çarpı üç çarpı bir çarpı bir çarpı birden on sekiz olur. O halde B de olabilir. elli dört için de şu şekilde dağıtabiliriz. üç, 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 iki ve bir. Topladığımızda dokuz, on bir, on iki yapıyor. Çarptığımızda üç çarpı üç dokuz, bir üç ile daha çarptığımızda yirmi yedi, iki ile çarptığımızda elli dört oluyor. altmış dört için de dört, iki, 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 iki dağılımı topladığımızda on iki oluyor. Çarptığımızda da dört çarpı iki çarpı iki çarpı ikiden dört çarpı iki sekiz, on altı, otuz iki, altmış dört oluyor. O halde çarpımları altmış dörtte olabilir, yetmiş olamaz.